Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sefirin Kızı dizisinin setinden güzel görüntüler geldi arkadaşlar. Sette çok eğlenen oyuncuların en eğlenceli hallerini sizlere sunuyorum arkadaşlar. Sefirin Kızı dizisinin bu akşam 28. bölümü yayınlanıyor. Çok eğlenceli ve heyecanlı bir bölüm. Bizlerle şu an izliyoruz arkadaşlar. Sefirin Kızı dizisi her pazartesi günü yayınlanıyor. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.